Şöyle bir düşünelim. Her şeyin temelinde olan, her an yanı başımızda duran ama belki de hiç aklımıza gelmeyen o basit kristal, tuz. Bu sadece bir tat meselesi değil, inanın bana, varoluşun ta kendisiyle ilgili bir hikaye.
Şimdi size çok basit bir soru soracağım. Bir anlığına durun ve düşünün. Sofranızdaki o en sıradan şey, tuzluk, bir anda buharlaşsa, yok olsa ne olurdu? Sadece bir anlığına. Cevabı inanın bana sandığınızdan çok daha sarsıcı.
Aslında her şey tuzun temelindeki bu inanılmaz çelişkiyle başlıyor. Bakın, bir yanda tek başlarına sizi anında öldürebilecek iki element var. Sodyum, suya attığınızda patlayan bir metal, diğer yanda klor, bildiğimiz zehirli bir gaz. Ama işte mucize burada başlıyor. Bu ikisi bir araya geldiğinde, onsuz tek bir gün bile yaşayamayacağımız sodyum klorürü, yani bildiğimiz sofra tuzunu oluşturuyor. Ne kadar acayip değil mi?
Tuz sandığımızdan çok daha fazlası. Aslında insanlık tarihinin gizli motoru diyebiliriz. Bakın, şehirler onun adıyla anılmış, koca koca ekonomiler onun üzerine kurulmuş. Hatta uğruna ne savaşlar yapılmış. Şunu bir düşünün, bugün kullandığımız maaş kelimesi var ya, onun kökeni bile Romalı askerlere ödenen tuz payı olan salaryumdan geliyor. Yani insanlar tuzla maaş alıyordu.
Bugün ise tuzun önemi, yemeğe kattığı lezzetin çok ama çok ötesinde. Yollardaki buzu eritmekten tutun da su arıtmaya, kimya sanayisinden tarıma kadar tam on dört binden fazla farklı kullanım alanı var. Yani o görünmez bir şekilde modern dünyamızı ayakta tutan iskelet gibi bir şey.
Tamam, tuzun dünyadaki o devasa rolünü gördük. Şimdi gelin ölçeği tamamen değiştirelim, mikroskobik bir yolculuğa çıkalım ve bu mineralin kendi bedenimizdeki o inanılmaz sırrını, hayati rolünü keşfedelim. Biliyor muydunuz? Vücut ağırlığımızın tam yüzde sıfır nokta dördü tuzdan oluşuyor. Kulağa az gibi gelebilir ama bu yaklaşık kırk çay kaşığı tuza denk geliyor. Her terlediğimizde, ağladığımızda veya evet idrara çıktığımızda bu değerli mineralin bir kısmını kaybediyoruz ve yerine koymamız şart. Tuz, kelimenin tam anlamıyla vücudumuzun elektrik motoru. Sadece bir lezzet değil, canlı olmanın mekaniğini çalıştıran o mineralin ta kendisi. Bakın, sinirlerimizdeki her bir komut, kaslarımızdaki her bir hareket, hepsi tuz sayesinde iletilen o görünmez elektrik sinyalleriyle mümkün. O olmasa hiçbir şey çalışmazdı. Peki, vücutta çok az tuz olursa ne olur? İşte o zaman hiponatremi dediğimiz çok tehlikeli bir durum ortaya çıkıyor. Bu durumda kanınızdaki tuz hücrelerinizin ne kadar su alacağını kontrol edemez hale geliyor. Sonuç, kendi hücreleriniz tehlikeli bir şekilde suyla şişmeye başlıyor. Düşünsenize, kendi kendinizi boğuyorsunuz adeta.
Yani aslında bütün varlığımız bu basit mineralin inanılmaz hassas dengesine bağlı. Ne onsuz yapabiliyoruz ne de fazlasıyla. Yaşam adeta bir bıçak sırtında ilerliyor.
Bu hassas denge sadece bir teori değil, hiç değil. bin dokuz yüz otuzların Cambridge'inde bilim insanları, insan vücudunun tuzsuzluğa ne kadar dayanabileceğini görmek için oldukça riskli bir deneye giriştiler.
Doktor Robert Mackenzie'nin yaptığı deney, tuzsuz bir yaşamın insanı nasıl etkilediğini gün be gün gözler önüne seriyor. Gönüllüler önce yedikleri hiçbir şeyden tad alamaz hale geliyorlar. Sonra öyle ezici bir yorgunluk çöküyor ki üzerlerine, yemek yiyemeyecek duruma geliyorlar ve en sonunda hayatı tehdit eden o korkunç belirtiler baş gösteriyor.
Ama deneyin en çarpıcı, en akıl almaz kısmı sonu. Katılımcılara tuzlu yiyecekler verildiğinde iyileşme anı neredeyse mucizevi bir şekilde gerçekleşiyor. Enerjileri ve tat alma duyuları sadece dakikalar içinde geri dönüyor. İnanılmaz.
İşte birkaç insanın sadece on günde yaşadığı bu çöküş aslında olacakların küçücük bir ön izlemesiydi. Şimdi hayal gücümüzün sınırlarını zorlama zamanı. Bu senaryoyu tüm gezegene uygulayalım. Tuzsuz bir dünya nasıl olurdu?
Her şey bir domino taşı gibi devrilirdi. Ve ilk devrilen taş okyanuslarımız olurdu. Okyanusların tuzdan arındırılması bile tek başına su altındaki bütün algileri, yani okyanus hayatının temelini yok ederdi.
Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Dünyadaki fotosentezin bir anda yarı yarıya azalması demek. Çünkü soluduğumuz oksijenin çok ama çok önemli bir kısmını okyanuslardaki işte bu küçücük canlılar üretiyor.
Fotosentezin çöküşüyle birlikte atmosferimizdeki o hassas denge tamamen altüst olurdu. Oksijen seviyeleri hızla düşerken karbondioksit seviyeleri tehlikeli bir şekilde yükselirdi. Kelimenin tam anlamıyla gezegenimiz nefessiz kalırdı, boğulurdu.
Ve tabii ki atmosferdeki bu devasa değişimler iklimi de peşinden sürüklerdi. Düşünün, aşırı sıcaklarla aşırı soğuklar arasında gidip gelen dengesiz hava koşulları ve gezegeni kasıp kavuran eskisinden çok daha güçlü kasırgalar.
Şimdi bu küresel felaketi tekrar kişisel boyuta, yani bize indirelim. Böyle bir dünyada yaşayan insanlar ne hissederdi? Sürekli baş döndüren ağrılar, bitip tükenmeyen bir yorgunluk, vücutta uyuşmalar, göğüs ağrısı ve en sonunda yaklaşan bir kalp krizinin o soğuk belirtileri.
Bu karanlık senaryodan sonra anlıyoruz ki her şey o basit, küçücük kristalin yokluğuna dayanıyor. Ve bu da bizi tuzun gerçek değerine, yani hayatımızın fark edilmeyen temeli oluşuna getiriyor. İşte bu mineral, koca imparatorluklar inşa eden ve şu an bile kalbinizin her atışına güç veren o mineral, aslında her an gözünüzün önünde saklı. O kadar kanıksadık ki onu, yokluğunun ne anlama geleceğini hiç ama hiç düşünmüyoruz. Peki, bir düşünelim. Tıpkı tuz gibi varlığına o kadar alıştığımız ama yokluğunda bütün dünyamızın, bütün hayatımızın çökeceği başka hangi vazgeçilmez temeller var? Gözümüzün önünde duran ama göremediğimiz.